Mesela şeyde takılıyorum yani, ya sevilmezse, ya beğenilmezse, ya şu çok eleştiri alırsa ya da sonuçta bir maddi de bir şey koyuyorsun ortaya, ya geri dönüşü olmazsa, orada mesela sen nasıl kaygını yok ediyorsun?
Tabii ki.
Ben bilmiyorum. Hiçbir zaman olmadı öyle bir kaygım.
Sen hiç kaygılı değil misin Buğra?
Yok.
Hiç.
Sıfır kaygı mı?
<chuckles> Evet.
Neden?
Yani belki de kaygılı olmadığım için o böyle belli bir şeye gidiyor yani.
Delirtme beni. Niye hep böyle sakinsin?
Ne güzel işte sakin olmak. Yani problemleri problem etmediğin sürece problem yoktur ortada yani.
Güzel cümleymiş.
Aslında bu evet.
Müthiş bir sakinlik. Sinir eder insanı.
Ama şimdi bir saniye, bu sakinlik bize iyi değil bak söylüyorum.
Değil tabii.
Bu değil yani. Hiç mi de yalan söylüyorsun? Hiç mi delirmiyorsun?
Yok hiç.
Evde yalnız kimse yok.
Öfke, kızgınlık, nefret, delirme yok bende.
Delir.
Panik, telaş yok.
Yok, üniversitede de böyleydim ama lisede de böyleydim yani.
Çocukken de mi böyle?
Çocukken de böyleydim.
Annen baban ne diyor bu durumuna?
Garip bulmuyor.
<laughs> Garip bulmuyor.
<laughs> Yani. Oğlum sen niye böyle sakinsin demiyor ya.
Demiyorlar mı?
Yok. Ya aslında çocukken daha zıpırdım. Daha şeydim yani. Hareketliydim. Ama hareketlilik de değil yani iç şeyle.
Yine hareketlisin canım.
Evet yine hareketliyim yani.
Öyle şey değil yani.
Yok
Aynen.
Ama çok rahat.
hareketlisin ama
Yani tam kelime karşılığı o, rahat bir insan.
Ya çünkü bir soruna çekildiğin zaman sen o sorunun içinde sürüklenirsin, yuvarlanırsın. Yani <clears throat> dışarıda kalıp bakmak yani ne bileyim hep hayatımda duyguların yo
arkadaşım bu bilgelik ama şimdi biz buna gelelim diye kaç seans alıyoruz yani dışarıdan bakacağın da duracağın da bu böyle
ama bu biraz ya kafanda bunu mantığını çözdüğün zaman duyguların kıyısında geziyorsun yani.
Sen çözdün diyelim, arkandaki adam çözdü mü?
Nasıl yani?
Trafikte. Ya benzinimiz bitti.
her şey. Evet.
Bundan ne kadar önce? Bir ay önce. Benzin bitti. Tam benzinliğe gidiyor. Tık tık dedi kaldı.
Arkadaş almayı unuttuğu için provaya gidiyoruz.
Dedim ki ya yazıyor kilometre orada. Ne bileyim ben böyle bir şey yapacağını bana. Neyse kaldık. Ya beni görmen lazım.
Evet.
Bir, arkada gelen adam tek şerit bir yolda kaldık. En önemli yerde ve insanların da yolunu panik halindeyim. Buraya diyorum ki sen arkada dur, insanlara söyle. Sakın benzin bittiğini söyleme, bozuldu de. Ayıp yani, benzin biter. Neyse ben koşarak gittim.
Benzinlik yakın.
Dedim ki halleder bu falan. Dönüşte kan ter içindeyim. Elimde bidon.
Elinde bidonla koşturuyor.
Ter içinde koşuyorum. Buradan da şunu bekliyorum görsel olarak. Arabanın arkasında arkadaşlar tamam kusura bakmayın falan.
Evet.
Arabanın içinde oturuyor.
Efendim?
Camı açmış sağ olsun birazcık. Ve eliyle de şöyle yapıyor.
Hani şu an bozuk araba yani.
Ya böyle bir rahatlık olabilir mi ya?
Bak ne oluyor sonra?
Bir dakika.
Sonra bu panikle arkada arabalar bekliyor.
Tamam.
Serhat onu doldurmaya çalışıyor. Panikle dolduramıyor.
Sen hala arabanın içinde misin arkadaşım?
Ya indim sakinle. Sakin ol dedim ya.
Ha, tamam.
Panik yapmaya gerek yok. Böyle dolduracağız böyle. Beklesinler. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Ne yapalım diyor, bozuldu yani.
Yani yapacak bir şey yok. Hiçbir şey yok yani. O yüzden bunu kabul edeceğiz. Nasıl çözümümüz ne? Bunu buraya doldurup bir miktar gitmek. Sakince doldurduk gittik.
Böyle bir sakinlik olamaz yani. Ben milyon tane şey geçiyor aklımdan yani o an.
Allah'ım bize de nasip et. Amin.
Çok ayıp, kalmışız, yolu kapatmışız.
Evet ben de. Sen deli misin?
Yeni arabalar da şey değil ki. Eskiden ne güzeldi. At boşa, al kenara.
Kenara al.
Böyle duruyor. Hiçbir şey yapamıyorsun yani. Yapabileceğin hiçbir şey yok. Rahatlık müthiş ya.
Müthiş bir rahatlık yani.
Ben de yapamıyorum.
Öf.
Çok gıptayla şu an seni seyrediyorum.
<laughs> Ya ben böyleydim.
Böyle kolumu sürtsem koluna bana geçer mi nokta?
Yok geçmiyor ya.
Çünkü ya sabah mesela minicik bir telefon konuşması yapıyorum. Tatsız mı? Bütün gün bitti.
Tabii.
Mümkün değil yani.
Yani.
Oradan çıkıp da sakinleşip de ay vallahi sakin de bakıyorsun.
İşte sorun çekiyor seni, sürükleniyorsun onunla beraber.
Yo, çok haklısın. Mesela delirdiğin bir telefon konuşması cık ne ya?
Hiç olmadı.
Yani karşındaki yapıyordur. Yani biri bir...
Yok. Çok fazla telefonda konuşmam zaten yani.
Ha. Derin sessizlikle dışarı doğru bakıyorsun. Çok fazla telefon.
Enteresan, yapacak bir şey yok yani.
Sana isteyince ulaşamıyoruz.
Hayır öyle değil, açmam diye değil.
Ha.
Yani hani böyle bir telefonla aradım mı zaten hani nasıl ya da bir iş varsa o konuşulur, kapatılır yani.
Gergin bir konuşma geçecekse.
Hiç yapmam. Yani gerilmenin anlamı yok derim yani. Çözülür derim. Çözülemiyorsa da çözülmez derim yani. Bu kadar basit.
Peki sizin buradaki ilişki şeyiniz nasıl?
Ben daha sezgilerim ve hislerimleyim.
Tabii.
O daha mantığıyla ve daha analitik olduğu için aslında birbirimizi tamamlıyoruz bir yerde.
Dengeliyoruz, güzel oluyor.
Çok iyi
Aynen.
Tabii.
bütünlüyorsunuz gerçekten.
Çünkü hani benim mantığımla her şeyi o şekilde yapsak asla olmaz. Onun rahatlığıyla da iş gitmez.
Evet, olmaz.
O denge bizi böyle orta yoldan böyle gidiyoruz yani.
Ya çok iyiymiş. Patronluk konusunda peki hanginiz şu anda artı 12'de daha söz?
Şöyle bir iş bölümümüz var. Ben daha böyle grafik tasarım da yaptığım için, daha böyle içerik tasarım falan yaptığım için işte ne bileyim mesela fragman tasarlamayı falan severim. Bayağı böyle şey. O daha tasarımsal süreç bende. Daha organizasyonel mi diyeyim, daha nasıl diyeyim yani?
Bilmem dedi.
Daha muhasebe mi diyeyim, ne diyeyim yani?
<laughs> Ön muhasebe.
Daha idari.
<laughs> Ön muhasebe.
Aslında onlar yapıyor onu
Daha
Gişe sende.
yani.
gerçekçi, hayatın gerçekçi noktaları biraz daha bende. O özgür alanın onun o tasarımları şunları.
Ben sadece orada bir şeyler üretmeyi seviyorum yani. İşte o üret, o bir şey çıksın, o falan.
Sen karışmayayım diyorsun etliye sütlüye.
Yok ben karışmam. Derim ki siz de ne yapıyorsanız yapın diyorum yani.
Peki ikinizsiniz. Başka var mı biri oluşumun içinde?
Sibel var bir de.
Ha.
Sibel Teoman.
Hı hı.
Ablası Serhat'ın.
Ablam aynı zamanda. Tabii.
Öyle mi?
Tabii o ama zaten sektörümüzdendir yani eski reklamcılardan.
Ben bilmiyorum, özür dilerim.
Sibel Teoman.
Reklamcı mı ablan?
Evet, reklamda da çalıştı, menajerlik de yaptı falan. O bütün sektörü biliyor.
Menajerlik de yaptı.
Onun için dedik ki biz hiç anlamıyoruz. Şimdi öyle bir konuştuk ki sanki ben çok iyi anlıyormuşum gibi.
Ha.
Ben de hani 10 üzerinden 2 anlıyorumdur büyük ihtimal.
Evet benden bir tık yukarısıdır. O yüzden ben hiç karışmayayım.
Bir tıktır yani. O yani.
O yüzden Sibel'i aslında yani.
Bir tık de
Sibel bizim
Evet, onu tabii
diyorsan patron Sibel, onu anladım şu an.
kesinlikle Sibel bizim elimiz, ayağımız, kolumuz yani her şeyimiz.
o her şey onda döner. Yani bende de şöyle bir sıkıntı var. Ben çok fevriyim. Onun için mesela bir yerde sorun olduğu zaman ben şey diyorum mesela.
Evlidir o.
O sahnede bir daha oynamıyoruz ya.
Ya dur.
Olur mu öyle şey? Gitmiyoruz abi, oynamıyoruz. Yani ben de şeydir. Hemen keser atarım. Bende de sıkıntı o.
Ben de öyleyim.
Onun için ama olmuyor burada.
Hiç iyi değil. Peki bu kadar dostluktan birazcık sıçramadı mı bir sükunet?
Bazen rahat oluyorum ya.
Evet sıçramıştır.
Olmuyor mu? Mesela geçen gün yine benzin almadım. Arabayı böyle evet.
Yok artık sende yani, bu ne?
Geçen gün böyle arabayı zıplattım. Bir panik oldu. Bitti mi? Dedim ki ne oldu sen rahattın ya.
Hayır rahatım değil. Hala akıllanmadım mı demek için de o.
Evet bak bu doğru tepki. Aa,
Evet o oydu yani hala mı?
Ama anladım şu an tam nerede gittiğini.
niye sen bu benzini almıyorsun?
Yolumuzun üzerinde benzinlik yok.
Bizim oralarda gerçekten benzinlik yok. Ekstra dönmen gerekiyor.
Tamam.
Dönüş saati, trafik saati ise diyorum ki yarın alırım.
Almıyorsun.
Sen hangi kasabada yaşıyorsun ya?
Sonra diyorum aşağıya sallanmayayım, hadi buradan gideyim. Sonuna kadar gidiyorum her sefer.
Biraz rahatsın.
O konuda rahatım, evet.
<chuckles> Benzin
<laughs>
Bak
konusunda rahat.
Bak ben de rahatım.
bulduk senin rahat olduğunu ya.
<laughs> Bulduk be.
Benzin konusunda rahatım.
Evet.
Benzin konusunda rahat.
Rahatım.
Evet.
Buldum.
Buldum evet.
<chuckles>
Budur işte.
Peki, tabii bireysel hayatlarınızda nasıl gidiyor hayat? Biraz da onu merak ediyorum. Seni çok görmüyoruz biz özel hayatınla, değil mi?
Evet. Aynen.
Güzel koruyorsun kendini, yanlış mı görüyorum?
Ne bileyim özel hayat ya. Yani ben
Öyle olmuyor ama işte bak bana göre o, yani belki ben tabii her gün program yapıyorum, çenem düşük, kendim ne yaşıyorsam ortada yaşıyorum.
estağfurullah.
Dolayısıyla benim özel hayat diye bir şeyim olamıyor. Buğra'nın da keza çok olamıyor. Sen nasıl beceriyorsun?
Ya ben en baştan beri hep özeli özelde bıraktım ya. Yani ne bileyim oldu ya, bilmiyorum.
Nasıl becerdin arkadaşım?
Bildiğim bir şey değil yani. Mantığım var dedik ya az önce işte.
<chuckles> Orada işe yaradı.
<laughs> Bilmiyorum, çözdüğüm bir şey değil yani. Güzel gitti o kısım benim için ya.
Allah Allah, başarı değil mi?
Evet.
Yani ben beceremiyorum. Olmuyor.
Ama yani ben mesela evden çıkmayan bir insanım yani. Evcimenimdir yani.
Rağmen ama senin de.
Tabii.
Ama ister istemez oluyor yani.
Tabii.
Ama ne oluyor?
Evet.
Olsun.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Ne olursa olsun.
Olsun mu diyorsun? Oğlan ne yapıyor? Ne güzel büyüyor.
İyi, çok tatlı, çok güzel büyüyor.
Görüyorum videolarınızı.
Çok, çok.
Çok lokum.
4 yaşında çok.
Maşallah. Güzel olsun her şey.
Evet.
İstiyor musun baba olmak?
İstiyorum tabii. Bakalım.
Aslında gençsin daha tabii bunları konuşmak için.
Öyle mi dersin?
Öylesin tabii ya.
Aynen. 40 olduk ya.
Tamam, iyi işte.
Tamam ya, 40 artık genç ya.
İyi, aynen.
Evet evet.
Eskisi.
40 bence de genç. Yani ben mesela gerçekten hani 46'yım ama hiç öyle hissetmiyorum ve 46'nın da yaşlıymış gibi gelmiyor bana.
Eskiden. Yo ya.
Eskiden 46 amca teyze.
Eski yaşta aynen öyle.
Aynısını şimdi diyecektim.
Aynen.
Öyle derdik yani.
Evet yani amcaydı teyze.
Ya da biz şu an kendimizi mi kandırıyoruz acaba?
Yo, bir sürü edebiyatçı 60'ında öldüğünde bize normal geliyordu.
Tabii normal geliyor.
Şimdi diyoruz genç ölmüş diye.
Aynen.
Tabii doğru.
60 gençmiş yani.
Tabii.
İnsan ömrü uzadı.
Çok uzadı.
100'e dayamışlar merdiveni.
Evet. Evet.
Ben yaşamayı sever olabilirim yani 100 yaşında eğer arkadaşlarım da yaşıyorsa.
Çevrem yaşıyorsa, sağlığım yerindeyse ben de isterim.
Değil mi?
İsterim ya.
Tatlı olabilir. Peki tiyatroda ya da işte oluşumunuzda Artı 12'de bundan sonraki projeler neler? Hakikaten mesela kitaplarından birini film yapmak istiyor musun? Hangisi?
Kafamda aslında yani Luna'nın bir böyle bir sahne şovu gibi bir şey yapmak var ama o şimdilik hedefimiz yani de yok yani.
Sen bir Luna'yı ayrı seviyorsun.
Şimdi biz aslında Artı 12'nin içinde illa kendimiz oynayacağız diye bir şey de yok.
Evet.
Evet, evet.
Biz öyle bir yapı kurmak istiyoruz yani. Şimdi ikinci bir oyun düşünüyoruz ama biz içinde yokuz yani.
Evet.
Biz sadece ona destek, işte yapım desteği sağlamak, yapımını yapmak gibi bir şey var. Böyle bir oluşumu da kurmak istiyoruz.
Aslında evet, değil mi? Böyle konservatuvardan çıkmış ve bir şeyler yapmak için yanıp tutuşan gençlerin de gelip sizin işte oluşumunuzun içine dahil olması ne kadar kıymetli bir şey olur.
Tabii ki.
Çünkü En ateşli oldukları zaman oluyor mezun oldukları zaman.
Evet.
Çok büyük hayallerle giriyorlar sektöre. O hayaller de çok tamamlanamıyor maalesef sektörün içinde.
Evet. Yani 2-3 oyun Artı 12'nin ayakları üzerinde durup köklenmesini sağlamak. O köklendikten sonra da zaten daha böyle daha fazla açılıp içerik, daha çok içerik üretmek aslında hedefimiz.
Bir fotoğraf çekeceğim efendim. Ondan sonra da defterime birkaç satır yazmanızı rica ettikten sonra ardınızdaki konuklarıma da birer soru bırakmanızı
Tamam. Tabii ki.
Şöyle bol enlisinden.
isteyeceğim.
Ha.
Ensiz. Sosyal medya hesaplarınızdan zaten tiyatronun günlerini
Takip edebilirler.
Evet.
yayınlıyorsunuz.
Aynen, tarihleri takip edebilirler.
Sizleri takip edenler oradan da hakim olacaklar. Güzel bir projeyle de ana akım kanallarda görmek dileğiyle diyerek programı sonlandıralım.
İnşallah.
Galiba Buğra damgasını vurdu yine programımıza. <laughs> Gerçekten bunu diliyorum. Hayatın içindeki tüm heyecanlarımız, hezeyanlarımız, bizi böyle çıkmaz sokaklara sürükleyen duygularımızı daha tadında ve sınırında yaşayabilmek, günümüzü değerlendirebilmek, günün hakkını verebilmek tavrımızda olsun, sadece dilimizde değil.
Sen niye?
O yüzden güzel bir gün dileyerek sizlere programı sonlandırıyorum. Bir başka bambaşka sohbetlerde tekrar bir arada olacağız. Hoşça kalın.